Kekeç burada, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta seçtiğimiz bir tane karakteri iki yüz kupa yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi El Primo <laughs> altmış yedi kupa. Arkadaşlar ben bu videoyu dün akşam çekmeye başlamıştım ama bayağı sıkıntı oldu. Sıkıntı dediğim ekran kaydını başlatmayı unutmuşum. Evet. Yani kaç kupamız var daha? Oo, daha yüz kırk kupamız falan var ya. iki yüze tamamlayacağız. Tek hesaplaşmadan giriyorum abi hemen. Ve gördüğünüz gibi telefondan oynuyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben baktım bilgisayardan işte fareyle falan oynayınca dehşet bir bakma oluyor. Ne oluyorsa abi yapamıyoruz yani şey. Bana bot gibi oynuyor diyorsunuz. O da benim psikolojimi bozuyor.
Psikolojim bozuldu, ben arabaya ineyim.
Aha, kim geldi lan? Bu arada El Primo'yu on level yaptık. Bak hayır. Beni lafa tuttunuz, bak ne oldu gördünüz. Ee, tamam e, sıkıntı yok. Koruma kalkanına vurmaya çalışıyorum. İşlemiyor lavuğa. Gördünüz mü? Oğlum kimse yok ki. Aha, bul geldi.
Abi geldiler abi. Abi nereye gideceğim bırakayım?
Bul'u bir tek ben alabilirim, anladın mı? Bul gel buraya. Kaçma. Aha, teke tek kaldık. İşte bu. Oh, çok heyecanlı. Primo punch. Punch. İşte bu. Bak ben dedim telefonla oynayınca ben dehşet iyi oynuyorum oğlum.
Of erkek ya.
Bayağı iyi. Aa, bir tane daha El Primo var, hem de orijinal. Bizimki ne? Atomik kostüm. Yani en iyisi, en iyisi.
Aynen, aynen, aynen.
Atomik kostüm geldiği zaman delirmiştim, bağırmıştım. Sonra bir öğrendik ki merkeze geliyormuş ki bu. Şaka mı?
Bu s**kiciliğim şaka mı?
Aa, gelmiş lan! İşte bu. Kimse var mı? Hah, geldi. Mini Pekka. İşte bu ya. Bu ne ya bu ya? Biz ne yapıyoruz abi? Oğlum nasıl bu kadar tak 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 alıyoruz? Şaşırdınız değil mi? Benden beklemiyordunuz biliyorum. Hayır. Hayır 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 hayır. Evet, çok rahat. Gelir miyim olaya? Atlıyorum. Ay yanlış yere atladın ya.
Mükemmel bir atlayış.
Buli kaç. Buli kaç yoksa ben seni alırım. Buli kaç. Buli. Buli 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 buli. İşte budur. Rahat oldu ya ha. Diyorum bakın yani burada El Primo'nun kartı var bende. Oğlum bu duruyor burada, anladınız mı? Oha nine var lan, nine. Hayır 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 hayır. Çapraz ateşi aldılar beni. Oha teyzeyi aldılar. Burada Buli varmış. Buli orada, burada, saldırın lan birbirinize.
Bu kim oğlum? Kedi mi o lan? Ha! Buradaymış. Adam karakteri yeni öğreniyor galiba ha. Yeni yeni vurmaya başladı. Oğlum El Primo var senin karşında. Sen ne yapıyorsun oğlum? Aha savaş. Arkadaşlar kavga etmeyin. Kavga etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben kaçıyorum oğlum. Ne yaptı o bana? Hayır Pelosu, bu gerçek sen değilsin. Lütfen kavga etme. Lütfen. Ya oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ha? Ulan senin de. Senin de patlatırım, seni de patlatırım lan.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Git lan. Git. Hayır. Aa, çok, çok iyi gidiyordum. Böyle üzerine vuracaktım. Onu da alacaktım ya. Kaçtı ama korkak. Tam böyle buna tak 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 vurdum. Baktım ona buna buna buradan bana sıkıyor, tamam mı? Onun da buradan zıpladım üzerine El Primo ile vuracaktım. Ama böyle oldu ya. Çok sinirlendim.
Neden bu kadar ciddisin?
Ne oluyor ya?
Sen benim kardeşim olabilir misin El Primo? Çok benziyoruz. Klasik El Primo. Klasik El Primo benim yükseltilmiş. Benim Rise of Kingdoms'tan <laughs> bir milyon gücüm var.
Kardeşim istediğim yere park ederim. Rise of Kingdoms'ta benim on milyon gücüm var.
Senin Rise of Kingdom'un
Atomik kostümlü, on level'lı El Primo ne yapabilir klasik? Hiçbir şey yapamaz. Ben düşene bir tekme daha atmam kardeşim, sen devam et. Orospu çocuğu, adamı niye vurdun, adama niye vurdun?
Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Adamın kırk canı kalmıştı ulan şerefsiz. Tamam tamam sıkma. Ulan senin var ya, senin var ya. Şirin baba, şirin baba. Ben de sana geliyorum öyle. Ben de sana geliyorum. <laughs> Güç bende artık.
Aynen.
Bak çocuğum benimle uğraşma, benimle uğraşma.
Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
İmparatorla savaştık. Ona yenilmedik. Elin kekosuna, enayisine böyle kırk kilo adamına öldük la.
Aynen.
O ne la? Balon sıkıyor. Aa, manyak bu, biz bununla uğraşmayalım oğlum.
Mahalleler yanıyor her gece sabah.
Kelimeye şehadet getir lan, kelimeye şehadet.
Ya yazık günah değil mi abi, siz bu adamlara niye sıkıyorsunuz bu kadar ya? Şaka mı? Oo! Beni depti la. Oo, hey, nasıl kaçıyorum? Fena kaçtım ha. <laughs> Lan oğlum bak. Vurma daha fazla yeter. Nasıl teke tek mücadele ediyorlar ya. Maşallah abi maşallah. Oo kaçtı. Oy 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 oy. Ya nereye sıkıyorsun ya? Adam nerede, sen nereye sıkıyorsun ya? Allah. İkisi de bana sıkıyor. Kahpenin ne olur. Oy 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 oy. İyi kaçtım, bayağı iyi kaçtım. Abi herkes uzaktan sıkıyor ya. El Primo ya. Benim iki El Primo ya. Bırakın beni. Abi teke tek yakın dövüş gelecekler gelsin. Bu adam güreşçi. Atamıyor edemiyor. Pusu kurmuş bana. Pusu kurmuş bana. Pusu kurmuş bana. Pusu kurmuş. Ne oldu birden bu oyuna ya? Çok sinirlendim.
Sen şimdi bomba atıyorsun ya kardeşim hani. Ben senin dibine gelip sana sağ kroşe vurduğum zaman sen ne yapacaksın, ben çok merak ediyorum. Sen gelmiyorsun, sen kaçıyorsun. Ben seninle oynamam. Ben seninle oynamam. Sen çünkü korkaksın.
Ya bıraksana.
Ya yeter lan! Bırak peşimi be! Ulan karşımızda bir tane Frankenstein, bir tane de robot var ha. <laughs> Ne oldu? Oradan atıp tutuyordunuz oğlum, ne oldu lan? Bayağı iyi. Ya değmez beyler, kavga etmeyin ya, ben alırım sizi. Ha.
Crime does pay.
Abi doğru diyorsun. Açma kardeş. Ne diyor? Hayır hayır hayır. Oh çok iyi yaptın. Çok teşekkür ederim. Hayır! Hayır! Hayır hayır hayır. Vurdum. Hayır. Abi çok iyi oynadı eleman. Evet işte budur. Çok az kaldı. Çok az kaldı. İşte bu. Az daha gidiyorduk. Başıma ağrı girdi. on beş kupa kaldı. Az kaldı. Yani bu demek oluyor ki iki elde de alabilirim. on beş elde de alabilirim. Lan ben çok iyi oynamıyor muydum lan videonun başında? Çok iyi oynuyordum. Birisi bana sekiz kupa versin lütfen. Yok mu başka mod gireyim? Başka bir modda sekiz kupa verin bana artık. Oo, tren çarptı. Hayır. <laughs> Vurma Frank, vurma. Vurma vurma. Oh, kurtardık. Yeah! iki yüz kupa. İşte bu lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi El Primo'yu iki yüz kupa yaptık. Doğru değil yani, iki yüz kupa. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.